Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gezgin Tıpçı. Bu video kanalımın ilk videosu. Daha çok kendimi ve yapacaklarımı tanıttığım bir video oldu. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de izleyince beğenirsiniz. Bakalım ne düşüneceksiniz. Öncelikle adımın neden Gezgin Tıpçı olduğunu açıklayayım. Ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 5. sınıftayım. Yani stajyer doktorum. Bana en çok sevdiğin şey ne deseler gezmek derim herhalde. Tam bir gezme aşığıyım. Şu ana kadar 22 ülke ve sayısız şehir gezdim. Ve daha gezmek istediğim çok ülke var. Bu iki özelliğimi birleştirince Gezgin Tıpçı adı ortaya çıktı. Kanalımda hem gezdiğim ülkeleri hem de tıp okumakla ilgili şeyleri anlatacağım sizlere. Benim bu kanaldaki amacım o ülkeye gitmek isteyen veya gidecek olanlara tecrübelerimi aktarıp onlara ışık olabilmek. Şimdi gezdiğim ülkelerden mini bir kesit gelsin, birlikte görelim.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're
Bu sadece fragmandı. Devamını görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım bu tanıtım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdaki şu işarete basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazlasını merak edenler Gezgin Tıpçı adıyla Instagram'dan da takip edebilirler. Sizin için aşağıda açıklamaya bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, geziyle kalın.